Sakin. Sakin.
Günaydın Gülru Hanım.
Günaydın.
Sabah bunu bir kurye size getirdi.
Tamam, teşekkürler.
Rica ederim.
Bugün güzel bir gün olacak. İnadına güzel bir gün olacak.
Cücücüğüm, benim arabam, yani eski arabam evimin önünde ne yapıyor?
Baby hülyalandın mı sen? Satıldı senin araba.
Ben de onu diyorum ya, çıldırmış mı bu galeri? Ne yapıyor satılmış araba benim evimin önünde? Neyse, neyse. Ben seni sonra ararım, taksiye bindiğimde ararım. Hallet, ara şunları, ne oluyor bir öğren.
Heh, taksi mi bekliyordun? Şanslısın, hızlı geldi.
Gülru, sabah sabah sana yeterince doydum. Gelen ilk taksi benim sana hediyem olsun.
Teşekkür ederim. Ama benim taksiye ihtiyacım yok. Hatta istersen seni bırakabilirim. Yeni arabamla. Hani sen bana çok üzülüyordun ya. Gülru, kocan sana araba almıyor mu? Patronun yeterince ödemiyor mu diye. Zamanı gelince arabamı alacağım demiştim sana. Zamanı geldi. Aldım. Anladım, seni bırakmamı istemiyorsun. Sen bilirsin. Acele et yalnız, taksini kaçırma. Aman yaya kalma.
Araba ne ki? Ben senin her şeyini alacağım. Her şeyini. Değer verdiğin her şeyi alacağım Gülfem.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.